Merhaba, Beşiktaş taraftarı. Zamanımızın en sıcak haberlerine hazırlanın. Bugün ağzınızı açık bırakacak bir transfer bombasıyla karşınızdayız. Hedefimizde olan dünya çapında bir stoper, İspanya'da bir kulübe doğru yola çıkabilir. Ama sakin olun, daha fazlası var. Forvetlerimizden biri Suudi Arabistan'a gitmek üzere, bu transfer kulübe iyi bir para kazandırabilir. Ve tahmin edin ne oldu? Yerine yenileri geliyor. Premier Lig'den genç bir Brezilyalı yetenek formamızı giymek üzere. Eğer gerçek bir Beşiktaş taraftarıysanız ve tüm yenilikleri ilk elden öğrenmek istiyorsanız ne yapacağınızı biliyorsunuz, değil mi? Hemen abone ol butonuna tıklayın ve bildirim zilini aktif hale getirin. Kalbimizin takımıyla her adımı birlikte izleyelim. Merhaba Beşiktaşlılar. Burası en sevdiğiniz spor muhabiriniz, kalbimizin takımından son haberlerle karşınızdayım. Ve bugün sizin için çok sıcak bir haberim var. Jackson Muleka'yı hatırlıyor musunuz? Evet, sonunda onun geleceği hakkında bilgiye sahibiz. Beşiktaş'ın planlarının dışında kalan Kongolu forvet transferini tamamladı. Ve tahmin edin nereye? Suudi Arabistan'a. Muleka, futbola büyük yatırım yapan Al Kholood ile anlaştı. Ama durun, bu transferin daha fazla detayı var. Öncelikle bu bir yıllık bir kiralama. Al Kholood sadece bu sezon için Muleka'yı almak için Beşiktaş'a 1 milyon euro ödeyecek. Ama iş burada bitmiyor. Sözleşmede bir madde var. Eğer Al Kholood ligde kalmayı başarırsa Muleka'yı kalıcı olarak satın almak zorundalar. Ve bu durumda Beşiktaş 1,5 milyon euro daha kazanacak. Ben az buldum ya, siz ne düşünüyorsunuz? Peki arkadaşlar, bu transfer hakkında ne düşünüyorsunuz? Beşiktaş iyi bir iş çıkardı mı? Muleka takıma eksik olacak mı? Yoksa artık gitme zamanı mıydı? Bakın, Beşiktaş transfer piyasasında yine büyük ses getiriyor. Süper Kupa ve ligdeki önemli galibiyetlerle başlayan muhteşem bir sezonun ardından takım güçlenmeye devam ediyor. Ciro Immobile, Rafa Silva, Gabriel Paulista gibi yıldızları transfer ettiğimizi zaten biliyorsunuz değil mi? Ama daha fazlası geliyor, hazırlanın. Jackson Muleka, Suudi Arabistan'ın Al Kholood takımına gidiyor. Ve bu boşluğu doldurmak için tahmin edin kim geliyor? Chelsea'den Angelo Gabriel. Bu çocuk gerçekten yetenekli arkadaşlar. 2004 doğumlu, Santos'tan yetişmiş ve Chelsea tarafından kiralanmış. Beşiktaş da onu kiralık olarak alacak ama satın alma opsiyonu da var. Ve bu opsiyon yaklaşık 10 milyon euro değerinde. Henüz kendini tam olarak kanıtlamamış bir yetenek için çok para bence. Angelo, alt yaş gruplarında Brezilya milli takımında da oynamış çok yönlü bir oyuncu. Henüz çok genç olmasına rağmen kariyerinde 150'den fazla maça çıkmış. Bu çocuğun takımımızda nasıl bir potansiyele sahip olacağını hayal edin. Peki Beşiktaş taraftarı bu transfer hakkında ne düşünüyorsunuz? Angelo Gabriel formamızla parlayacak mı yoksa işler istediğimiz gibi gitmeyecek mi?
Transfer döneminin başında sevgili Beşiktaş'ımızın o Alman stoperi gözüne kestirdiğini hatırlıyor musunuz? Evet arkadaşlar, işler kızışıyor ve size her şeyi detaylarıyla anlatacağım. Öncelikle durumumuzu özetleyelim. Beşiktaş sezona muhteşem başladı, değil mi? Hem transferlerde hem de sahadaki sonuçlarla. Geçen sezon başımızı ağrıtan savunmamızı güçlendirmemiz gerekiyordu. Ve yönetim ne yaptı? Gabriel Paulista ve Emirhan Topçu transferleriyle tam isabet sağladı. Bu adamlar işi çözmek için geldiler ve gördüğümüz kadarıyla görevlerini yerine getiriyorlar. Hummels, Borussia Dortmund ile olan sözleşmesi sona erdikten sonra piyasada serbestti. Beşiktaş için altın bir fırsattı, değil mi? Ama bildiğiniz gibi transfer gerçekleşmedi. Ve şimdi soru şu: bu yıldız nereye gidecek? Sky Sport'a göre Hummels'i transfer etmek isteyen bir takım var. Ve bu Almanya'dan değil, İspanya'dan. Mallorca arkadaşlar. Evet, Hummels ile İspanyol kulübü arasındaki görüşmeler olumlu ilerliyor gibi görünüyor. Ama durun, iş henüz bitmedi. Neden mi? Çünkü Alman oyuncuya başka talipler de var. Aynı Sky Sport, Real Sociedad, başka bir İspanyol takımı ve İngiltere Premier Lig takımı Brighton'ın da Hummels'i transfer etmek istediğini söylüyor. Şimdi hızlı bir analiz yapalım. Hummels 34 yaşında ama hala üst düzey bir stoper. Karar anlarında fark yaratan o deneyime sahip. Böyle bir oyuncunun savunmamızı yönetmesini, gençlere rehberlik etmesini hayal edin, harika olurdu, değil mi? Ama işin bir de diğer tarafı var. Zaten Gabriel Paulista ve Emirhan Topçu'yu aldık. Hummels'e hala ihtiyacımız var mıydı? Ve bir de maaş meselesi var. Onun gibi bir oyuncu ucuz olmaz. Sonuçta arkadaşlar, bir transfer dönemi her zaman böyle bir çılgınlıktır. Beklentiler içinde oluruz ama işler her zaman beklediğimiz gibi gitmez. Önemli olan Beşiktaş'ın güçlenmesi ve mümkün olan tüm kupalar için güçlü bir takım kurması. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Beşiktaş, Hummels'i transfer etmek için daha çok çabalamalı mıydı? Yoksa Gabriel Paulista ve Emirhan Topçu'yu almak daha mı iyi oldu? Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşın.